Merhabalar, Pervasız Gazetesi olarak Akşehir Spor Tesislerindeyiz. Yanımızda Alperen Hoca var. Alperen Hocamızı tanıyalım. Merhabalar hocam.
Merhabalar, iyi günler. İsmim Mustafa Alperen Futlu. 1996 Konya doğumluyum. Yaklaşık 5 ay öncesinde burada Konyaspor Futbol Okulları projesine başladık. Bu projeye başlarken bu ilçenin zaten potansiyelinin biz farkındaydık. İsterseniz ben size birazcık bizim spor okullarımızdan bahsedeyim. Bizim spor okulu faaliyetlerimiz söylediğim gibi burada başlayalı 5 ay oldu. Bizim bu yapmış olduğumuz yapılanma tamamen kulübümüzün bilgisi dahilindedir. Bizim maksadımız buradaki futbolu seven gençleri Konyaspor altyapısına kazandırmak. Tabii ki de bunun yanında futbol bu işin birazcık da ikinci planında kalıyor. Bizim birinci amacımız buradaki gençleri topluma faydalı birer birey olarak yetiştirmek. Yani biliyorsunuz spor bu yaştaki çocuklar için hem ruh sağlığı hem beden sağlığı için çok faydalı olduğunu düşünüyoruz. Bu doğrultuda Konyaspor'umuzun yapmış olduğu seçmelerde bir tane evladımızı inşallah takımımıza kazandırdık. Bu sayının ilerleyen günlerde daha da artmasını ve çoğalmasını bekliyoruz. Yani başka da söyleyeceğim bir şey yok. Kayıtlarımız tüm yıl boyu devam ediyor. İsteyen bütün Akşehirli gençlerimizi de bekliyoruz.
Teşekkür ederiz hocam. İyi çalışmalar.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Konyaspor tarafından yetenekli bulunan Adem ile birlikteyiz. Merhaba Adem.
Merhaba.
Futbolu seviyor musun?
Evet.
Futbol maceran nasıl başladı?
Nasıl 3 yaşından beri top oynadığım için o yüzden başladı.
Yani çok seviyorsun futbolu.
Evet.
Buradaki eğitimlerin sana faydası oldu mu?
Evet.
Oldu. Memnunsun.
Evet.
Adem'in annesiyle de tanışalım. İsminiz?
Merhabalar, ben Maide.
Maide, memnun olduk Maide Hanım. Çocuğunuzun bu yeteneği nereden geliyor acaba?
3 yaşından beri böyle çok ilgi duyuyordu futbol oynamaya. Daha sonra bu yıl içinde tekrardan buraya yazdırdık. Burada daha böyle ilgisi arttı. Okulda falan arkadaşlarıyla çok güzel oynuyor. O şekilde.
Peki, çok memnun olduk. Başarıların devamını dileriz.
Hadi bakalım, kontroller daha iyi. Kontroller daha iyi.